Herkese merhabalar, ben Burak Selim Senyurt. Project Lighthouse Social'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Önceki iki bölümümüzde hatırlayacağınız gibi artık web uygulamamızı biraz tasarlamaya başlamıştık. Aslında bir tane web uygulaması değil de iki tane yazmakta fayda var diye düşünüyorum. Bilmiyorum hani ona vakit ayırabilecek miyim ya da gerçekleştirebilecek miyim? Back office uygulaması var şu anda. Biraz daha böyle end user'dan uzak olan, bizim arka planda yönetsel işlemleri gerçekleştirebileceğimiz. Mesela işte deniz feneri bilgisi eklemekten ziyade aslında sosyal platformda deniz feneri fotoğraflarının eklenmesi, onlara yorum bırakılması, puanlanması gibi bir süreç üzerine gidiyoruz. Dolayısıyla arka planda deniz feneri ekleme gibi operasyonlar daha böyle yönetsel işlemler. Var olan deniz fenerleri, onlara ait bilgiler vesaire gibi düşünülebilir. Yani bir ansiklopedi tarzı bir kısmı da var. Commentlerin işte yönetilmesi veya eklenen fotoğrafların belki hani hemen e, yayınlanmaması gibi e, yönetsel işlemlerden bahsediyor. Onun için bir back office uygulaması tasarlamaya başlamıştık ve ufak ufak hani böyle Razor tabanlı, Razor stilinde sayfalar oluşturmak nasıl olabilir? En basit, en temel haliyle aslında en yalın haliyle icra etmeye çalışıyoruz. Ve biz bir deniz fenerini eklemek için Create isimli bir e, Razor sayfası hazırladık. Bu Razor sayfasının back e, e, şey e, sayfasında işte backend tarafı diyorum da e, şey e, C S dosyasında aslında C S uzantı olan dosyasında code behind, yani nedense aklıma gelmedi bir türlü bu. Code behind tarafını hani bunun e, halletmeye çalıştık. Burada yazmaya çalışmıştık. Bana bu tarz yaklaşım biraz daha e, yalın geliyor aslında. Ön yüz tarafındaki karmaşıklığı e, çeşitli script kodlarıyla arttırmak çok istemiyorum. Çok düşündüğüm bir şey değil, arzu ettiğim bir şey değil. Genellikle de özellikle yeni nesil JavaScript kütüphanelerini kullansanız dahi karmaşıklıktan kaçamayabiliyorsunuz bazen bu sayfaların içerisinde. Çünkü özellikle back office olmasa da end user tarafındaki istekler, kullanıcıyı platformda tutabilmek için çeşitli atraksiyonların alınması, yapılması gerekiyor. Biraz daha karmaşık olabiliyor. E, tabii user experience tarafı çok başlı başına bambaşka bir konu. E, hani bence bir full stack developer'ın dahi zorlanabileceği kısımlar olabilir. Hani ön yüz tarafında. Oralar bence ayrı uzmanlıklar ama e, çeşitli uygulama biçimleri var. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Böyle çok da dert yanmayalım. Bu, bu bölümde e, listeleme sayfasına bir bakalım isterseniz. Biz menüye aslında şuradaki layout'a bir tane eklemiştik. Şöyle bir e, eklemiş miydik? Eklememişim galiba. <laughs> Aa, neden eklememişiz? Hayret. E, o zaman ekleyelim. Şuraya bir tane de şey ekleyelim. Doğru ya, eklemedik biz bunu. En azından şöyle şurada bir de listeleme sayfası olsun. E, list diye şey yapalım. E, List diyelim. Şöyle basitçe. Aslında işte yine Lighthouse path'i altında, dolayısıyla Pages folder'ındaki, Lighthouse folder'ındaki e, create yerine list isimli bir Razor sayfasına gidiyor olacağız burada. Zaten create C Sharp H T M L sayfasında da e, burada koymuş muyduk? Evet, şurada bir tane A S P page'imiz var mesela. Listeye gidiyor. A href içeriğimiz vardı. E, burada da e, redirect to page metodunu kullanarak aslında eğer ekleme işlemi başarılıysa, success ise Lighthouse list'e doğru yönlendiriyoruz. Başarılı değilse olduğumuz sayfada kalıyoruz aslına bakarsanız. Dolayısıyla şimdi list sayfasını ekleyebiliriz. Burada şöyle yapayım, belki görüntü dışarıda kalıyor olabilir. Ee, yine Lighthouse altına add ile bir Razor page stilinde boş bir Razor page'i ekleyeceğim. İsmini de list olarak vereceğim. Buradaki artık route mantığını kavramışsınızdır diye düşünüyorum. Oldukça basit aslına bakarsanız. Yani herhangi bir zorluğu yok. Şuradaki folder yapısına göre kolayca yönlendirebiliyoruz içerideki sayfaları. Şimdi tabii list sayfasını oluşturduğumuz için burada isimlendirmeye göre e, list model isim, isimli bir tane de class oluşturdu. Bunun arka tarafında. Aslında burada e, onGet operasyonunun içerisini yazacağız biz ama öncesinde ihtiyacımız olan bileşenleri buraya dahil edelim. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere bir tane logger almakta fayda var. Bunun dışında bir de yine private read only e, iLighthouse Service Client. Evet, buna da ihtiyacımız olacak. Tabii bunun namespace'i gerekecek. Şöyle. Yine diğer örneğimizde olduğu gibi constructor'ımızı oluşturalım. List model constructor'ı burada gerekli bağımlılıkları alalım. İşte Lighthouse Service Client, iLogger, şöyle e, list model alacak şekilde, efendim söyleyeyim, logger. Daha sonra içeride bunları e, atayabiliriz değişkenlerimizi gibi. Mantık güzel. Yani aslında e, görünüm ya da view tarafı diye düşünelim. Görün, görünsel tarafta H T M L'in code behind'ındaki işte component ya da model e, nesnemiz, page modelden türüyor, türeyen nesnemiz. Aslına bakarsanız constructor'ın da kullanacağı service client bileşenini de alıyor dependency üzerinden. Biz bunu hatırlarsanız program C S'te tanımlamıştık. Ara ara bunları tekrar ediyorum ki kaçırmayalım. Burada add scoped olarak eklediğimiz bir servisimiz var. Dolayısıyla bu bileşen bu constructor üzerinden ilgili Razor sayfalarına inebiliyor.
Ee, özelliklere ihtiyacımız olacak birkaç tane burada. Burada create'ten create e, C Sharp H T M L e, tarafında e, attribute'larla, mesela bind property ile donattığımız bir tane özelliğimiz vardı. Bu runtime tarafında Razor sayfasının render'ı aşamasında attribute olduğu için hani öyle yorumluyorum. Çünkü attribute'lar runtime için önem arz eden metadata bilgileri, bu özelliğe özel bir e, şey e, davranış yüklüyor. Davranış demeyelim de özel bir şekilde ele alınmasını sağlıyor. Çünkü create tarafında e, işte o property'nin ifade ettiği özellikler vesaireler kontrollere bağlanıyorlar otomatik olaraktan. Bind ediliyorlar ki e, işte submit'e bastığım zaman onları yakalayabiliyorum. Burada bind property üzerinden ve mesela burada işte request'i oluştururken, web A P I için gerekli request'i oluştururken o özelliğin datasını yakalayabiliyorum. E, ön yüzden girilmiş olan. E, burada hani bu tip bir şeye çok ihtiyacımız olmayacak. Onun yerine hani düz bir property aslında yeterli. Şöyle IEnumerable, işte Lighthouse D T O'yu taşıyan e, bir şey yeterli. Get set'i olan ama şuna gerek yok. Bence sadece Lighthouse D T O e, türünde bir enumerable list, işte deniz fenerlerinin bilgisi olabilir. Yine tabii bizim şeye ihtiyacımız olur. Burada bir error message taşı e, gerekecek. Yani şey için Web A P I çağrılarından dönen içerikleri hatırlarsanız şey yapıyoruz. E, ve A P I response nesnesi üzerinden taşıyoruz. Orada bir hata varsa onu da error message üzerinden taşıyoruz. Dolayısıyla şöyle bir özellikle ihtiyacımızı görür. Şimdi şeyi yazalım. Bu kısmı yazalım. Burası da aslında yine asenkron bir operasyon. Async task olarak ifade edelim. Ee, on get async olarak tasarlayalım pro- programımızı. Şimdi diğerinde hemen de şey, Copilot <laughs> önerdi bir tane. Şöyle bir göz ucuyla bakacağım. Bu uyar mı bize diye. E, şimdi diğer aslında create fonksiyonunda biz geriye action result dönüyorduk. Çünkü dönen result'a göre e, o sayfada yaptığımız bazı şeyler vardı. Hani success'e işte mesaj veriyoruz ediyoruz. Hatta e, işte listeleme sayfasına yönlendiriyoruz vesaire gibisinden. Değilse o sayfada kalıyoruz, hata mesajı gösteriyoruz gibi. Burada ona çok gerek yok. Çünkü doğrudan property'ye, yani enumerable property'ye bağlayacağız. Yani set edeceğiz. O property'yi aslında e, Razor sayfasında kullanacağız. E, şimdi şöyle bir try'a bakıyorum. Hmm, şöyle bir implemente edeyim. Bakayım e, bizim kafamıza yatıyor, yatan bir şey yazmış mı? Result'ı alacak bir sayfalama var. Şöyle yapayım. Ben şimdilik bunu get paging async'e bir yirmi beş olarak gönderelim. Yani birinci sayfadan itibaren yirmi beş tane göster. Hatta on tane göstersin.
Burada da bizim için güzel bir challenge daha var. O da şu. Mesela listeleme gibi bir sayfada say, e, listeleme sayfasında sayfalama tekniğine göre deniz feneri bilgilerini göstereceğiz. Dolayısıyla aşağıda bir işte ileri git, geri git, işte beşinci sayfaya git, altıncı sayfaya gibi bir navigasyon paneli olması gerekiyor. O paneldeki, o paneldeki datayı buraya taşımamız, yani bir ve on yerine aslında Razor kontrol, Razor sayfasındaki H T M L kontrollerinden gelen değerleri almamız gerekiyor. Bunu nasıl yaparız mesela gibi bir challenge bırakayım ortaya. Ee, bununla da uğraşabilirsiniz. Ben hani e, değiniriz sonraki bölümlerde veya işte GitHub reposundan takip edebilirsiniz. Burada eğer e, şey başarılıysa, e, result success ise, yani buradan dönen içerik A P I response üzerinde success alıyoruz. E, bu durumda hani en azından datayı, result'tan gelen datayı bir kontrol etmekte fayda var. Boş olup olmama durumuna göre e, kontrol edebiliriz ya da doğrudan da bağlayabilirsiniz. Hani bu da olabilir. Şu da olabilir. Hatta burada zannedersem collection expression diye şöyle bir öneride bulunacak. Yani dataya doğrudan bağla, null olma durumuna göre de boş bir liste olsun. Eğer başarılı ise error mesajı almamızda fayda var. Ee, ve evet, gene bunu şeye şöyle boş bir listeye bağlayabiliriz. Aslında şurada da benzer şey yapacağım. Catch bloğunda da. Catch bloğunu da bir kontrol edelim. Herhangi bir exception alınması durumunda bunu logluyoruz exception detayıyla. Ee, hata mesajını alıyoruz. Unexpected error diye. Ee, hata mesajını alıyoruz derken error message özelliğine, şuradaki yirminci satırdaki property'ye bunu basıyoruz diye düşünebiliriz. Şimdi o zaman e, şeyi tasarlayalım dilerseniz. E, listeleme sayfasını artık tasarlayalım. Burada gene klasik View Data'dan sayfa title'ını işaretleyebiliriz. Deniz feneri listeleri gibi olabilir. Ben burada gene bir e, müthiş bir tasarımla <laughs> devam edeyim. H bir yapalım. Ee, efendim söyleyeyim. Bunun altına bir paragraf açayım P elementi ile. Aslında şey var. Bunları yazarken onları da konuşalım. Yani H T M L, pure H T M L, e, pure JavaScript veya C S S, C S S kullanarak her şeyi yapabilirsiniz. Yalın bir şekilde sayfaları tasarlayabilirsiniz. Ama tabii bir süre sonra kullanıcı ihtiyaçları o kadar şey oluyor ki e, e, onları yönetebilmek zorlaştığı için işte biz böyle çeşitli JavaScript frameworklerine gidebiliyoruz. C S S frameworklerine gidebiliyoruz. Bootstrap vesaire gibi örneğin. Daha kolay yazımı çünkü okunması kolay kodun vesaire gibisinden olabiliyor ama ben genelde mesela böyle e, saf H T M L elementleri kullanarak önce bir fonksiyonellikleri yapmaya çalışıyorum bu örnekte olduğu gibi. Sonra bunu Bootstrap'le e, genişletmek daha e, kolay olabiliyor.
Şimdi burada zaten bir e, Copilot şey önerdi en başa. Dedi ki hani mesela şöyle bir şey yapabilirsin. Create a new lighthouse. Mesela baş sayfanın başında şey olabilir. Ee, yeni bir lighthouse şeyi ekle olabilir. Sonra burada bir şey önerdi ama ben şöyle yapayım. Yine add if ile başlayalım. Burada mesela C Sharp kodu yazıyorum şu anda. Aslında Razor sayfasında. Yani H T M L üzerinde C Sharp kodlarını da yazabiliyoruz. Ee, burada şey yapalım. Şöyle yapalım. Eğer e, string is null or empty model error message, yani modeldeki error message boş değilse, bir hata varsa onu basalım buraya. Bir hata olduğunu söyleyelim. Error mesajı basalım. Ee, şimdi devam edelim. Eğer yine add if ile şöyle parantezi açayım. Model lighthouses ee, bir dakika, yazma, ben yazmak istiyorum. Model lighthouses soru işareti nullable'ını kontrol edeyim. Any, herhangi bir şey içeriyorsa, yani e, deniz feneri özel, tutan property'mizde listede şeyler varsa, deniz feneri bilgileri varsa e, bu içeriği şimdi yazabiliriz. E, mesela başa şey yazabiliriz. İşte e, da burada strong'la şey e, bold olarak e, şey yazabiliriz. Total e, lighthouses count diyelim is e, şey. Add, şimdi burada mesela add ile model nesnesine gideceğim. Bakın, noktaya bastığım zaman model üzerine eklediğimiz property'lere ulaşabileceğiz. Mesela lighthouses var burada. Buradan mesela count'u çağırıp işte şu kadar deniz feneri varmış diyebilirim. Yani e, add işaretiyle başlayan özel keywordler aslında bizim işte C Sharp ifadelerini e, kullanabilmemize, H T M L içerisinde kullanabilmemize de imkan sağlıyor. Burada görüldüğü gibi. E, bir tane table oluştururum. Hani table stilinde şey yapabiliriz, E, gösterebiliriz. Bu sefer header'ları ekleyeceğim. T-head kısmında T R. İşte neler olacak burada? E, I D, name, country I D, latitude, longitude. Evet, bu değerler olabilir. Yeterli bu değerler gibi. E, I D bilgisi olur. Deniz fenerinin adı olur. Country I D'si olur. Tabii country I D'ler şu anda şey, bize I D e, geliyor. Name'i göndermiyor muyduk acaba biz ya? Şimdi düşünüyorum da şeyde, şurada web A P I tarafına bakayım. Lighthouse Controller'da, Paged'da Lighthouse D T O dönüyoruz. E, Lighthouse D T O'da evet, mesela Country I D dönüyormuşuz. Country name yok. E, bu mesela çok güzel değil. Hani ülke adı göstermesi lazım. Buna bir tane, buna bir çözüm bulmamız lazım. Bu da bir mesela challenge şu anda. E, buradaki fonksiyonellik şey nereye gitti ya? List E, şeydeydik, Razor sayfasındaydık. Buradan devam edelim. Daha sonra şimdi e, tablonun body kısmını yazacağız. T-body kısmında ise aslında tam da burada söylediği gibi bir for döngüsü açıp her bir lighthouse için bir tane row oluşması lazım. Yani T R elementi oluşturmam lazım. O T R elementleri içerisinde de şeyler eklemem lazım. T D içerisinde gelecek şekilde hücrelere işte gerekli bilgiler eklemem lazım. Ee, dolayısıyla T-body'yi de şöyle tasarlayabiliriz. Efendim söyleyeyim. Ee, evet böyle olabilir. Yani tablo formatında tasarlayabiliriz. Şimdilik tablo formatında olabilir. Listeleme formatında yapabilirsiniz. Ee, gibi. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela şurası bizim mesela if bloğumuz any true'ysa, eğer deniz feneri yoksa mesela no lighthouse found denilebilir. Ama şöyle de yapılabilir. Ee, H iki no lighthouse found diyelim. Burada bir paragraf açalım. Ee, please add some lighthouse diyor. Ee, add a new lighthouse by, by clicking above. Aa, tamam, olur. Şurada hemen şöyle above dedi ama ben şöyle yapayım. A href new lighthouse. Hurry. Ee, there are no hurry. Ama kalsın böyle ya. Aklıma gelmedi bir şey şimdi. And then I click link below. Diyelim. Bir de o böyle mi yazılıyordu ya? Böyle yazılmıyor da olabilir. Neyse. Tarzanca İngilizcemle yazdım. Add a new lighthouse by clicking link below. Aşağıdaki linke tıklayarak ben. Tamam. Add a new lighthouse diyeyim. Bu kadar da abartmayalım. Hatta şuna da gerek yok. <laughs> Böylece işi kurtarmış olduk. Create a new lighthouse aşağıda da var. Yani hiçbir deniz feneri yoksa aşağıda gözüküyor. Gerçi şurada e, yukarıda bir tane şey var. O zaman buna ne gerek var gibisinden düşünüyorum da şimdi o zaman bu şöyle kalsa daha iyi olabilir. No lighthouse found diye kalsa daha iyi olabilir. Neyse. E, böyle e, şey yapmış olduk. Şimdi burada düzeltmeler, yani e, şuraya okuyalım aslında. otuz ikinci satırı okuyalım. Add ile başlayan for each ifadesi, yani döngümüz modeldeki bütün Dolaşacak. Yani Lighthouse Properties üzerinden gelen her bir Lighthouse'u dolaşacak. Dolayısıyla ben içerideki T R'lerde e, var keyword ile ifade ettiğim Lighthouse'a erişmek istersem başına at işareti kullanarak, koyarak onun özelliklerine de ulaşabilirim. İşte neye ulaşabilirim? I D özelliğine ulaşabilirim. E, efendime söyleyeyim, neye ulaşabilirim? E, işte name'e, country I D'ye, latitude ve longitude değerlerine ulaşabilirim. Hatta latitude için latitude ve longitude için şöyle atraksiyonlar da yapabiliriz. Bunları mesela böyle floating altı haneli olacak şekilde yazdırabiliriz. Longitude içinde. Çünkü şeyde e, Google Maps'te falan öyle oluyorlar. Hatta şöyle de yapabiliriz. Şurada bir yere ben not almıştım onu ama dur bakayım, bulabilir miyim? Ee, şöyle bir şey ekleyelim. Bakın buraya. Hemen altına T D. Ee, bir tane, evet, T D'yi kapat. Şurada a href ile şey yapalım. H T T P S W W işte Google Google nokta com Google nokta com Maps. Ee, bir saniye, ben şimdi bunu bir yere not almıştım. Notepad'de. Nerede bakayım? Evet, buldum. Şöyle şöyle yazabiliriz sanırım. Q e, şurada mesela add lighthouse e, latitude latitude virgül add lighthouse longitude target blank e, view on map. Heh, şöyle bir şey olabilir mesela. Yani tıkladığımız zaman şeye gidecek. Google Maps'te de haritanın e, şeyine gidecek. Adresine gidecek şeklinde yapabiliriz. Country I D için dediğim gibi bir tane çözüm bulmamız lazım. Orası ayrı. E, bu tablo görünümü isterseniz şey de yapabilirsiniz. Burada mesela listeleme görünümü için de bir örnek yapalım. Yani liste tadında e, list view diye bir şey yapalım. Şurada onu da görmüş olalım. Burada da aynen şöyle gösterdiği gibi bir e, olabilir ama onu şöyle yapalım biz. Gene ben bir şey yapayım. For each döngüsü açacağım burada. İşte var lighthouse in model lighthouse bir div açtı ama div değil, div açma. Önce bir döngü yazayım. Şöyle. Ee, burada mesela bir tane şey olsun. H R olabilir. Evet, H R olabilir. Şöyle. Efendime söyleyeyim, şurada bir şey yapalım mesela. A, H üç olabilir. Lighthouse'un name'i olsun. Adı e, listede altına da şu U L'in açılımı neydi tam bilmiyorum ama tam hatırlamıyorum ama U I, U L element liste bitiyordur herhalde ama şöyle olabilir mesela. Ee, Lighthouse I D, Country I D, efendime söyleyeyim. İşte şurası da şey olacak aslında. Harita bilgisi olacak aslında. Şimdilik şuradan alayım. Şunu alayım hemen. Şurada bir tane süs parantez kalmış fazladan bence. Ee, evet. Şöyle alalım onu da. Ha, iki farklı görünüm yapabiliriz bu şekilde. Ee, başka evet, I D, country I D, name zaten yukarıda var gibi. Hatta bu I D'leri aslında şey yapabiliriz. Şuraya e, link olarak bırakabiliriz. Yani detayına gitmek istediğimiz zaman detay şeyi olur ya, basarız. Öyle kullanılabilir. Şimdilik böyle kalsın. Bu tasarımlar geçici zaten. Sonrasında ben bunlara Bootstrap ile format giydirip daha güzel hale getirmeye çalışacağım. Onu da GitHub'tan takip edebilirsiniz. Ee, şöyle build edelim bunu. Şimdi artık test edebiliriz. C Sharp tarafı da hazır. Zaten bir önceki bölümde hatırlarsanız iki projenin aynı anda başlatılabilmesi için Solution üzerinde gerekli özellikleri ayarlamıştık. Dolayısıyla F beşe basıp çalıştıracağım. <clears throat> Ee, bakalım şimdi neler olacak. Burası çalıştı. Burası web tarafı. Web A P I tarafına bir bakalım. Web A P I tarafı da yavaştan ayağa kalkıyor. Burası da ayağa kalksın. Burada sıralamalar bile önemli. Yani sıralamalar derken şöyle, şimdi web uygulaması ayağa kalktı ama mesela arka planda kullandığımız A P I'ler daha henüz ayağa kalkmadı. Isınıyorlar örneğin gibi. Ee, mesela oralarda health check'lerle, yani web uygulaması buraya gelip ayağa kalktı mı diye kontrol edip işte kalkana kadar try edip e, bekleyebilir. Create Lighthouse burada, list burada. Çok kötü biliyorum menü dizaynı ama dediğim gibi onu böyle sol e, ekrana şey yapmak lazım. Çak, e, geçirmek lazım. Evet, şu an şeyler geldi. En azından bilgileri çektik. Tabii ki böyle bir tasarım yapmayın yani. Hani şöyle I D'ler falan hani okunabilir değil zaten. Ee, burada gözüküyor. Ee, yukarıdaki mesela tablo görünümü şu. Aşağıdaki de liste görünümü. Hatta burada bunun hani şu hale getirdiğimizi düşünelim. Deniz fenerlerinin küçük fotoğrafları var. Thumbnail foto şeklinde buraya. Onlar da geliyor yana. Efendime söyleyeyim. E, mesela Bootstrap'teki kartları kullanarak güzel dizaynlar olabilir. E, efendim layoutlar tasarlanabilir. İşte yana açıklamaları gerekiyor gibi e, şeklinde düşünebiliriz. Ben tabii böyle size feyiz verecek şekilde sadece bunlardan bahsettim. Detaylar sizin bakacağınız şeyler. E, View on Map'ler çalışıyor mu? Bir bakalım. E, şuradaki koordinatları ben girmişim ama bunları zaten şeye hazırlatmıştım. Şu deniz fenerlerini e, G P T dört bire hazırlatmıştım diye hatırlıyorum. Doğru olmayabilir. Yani mesela basalım, gerçekten nereye gidiyor bir bakalım. Şu nereye bastım ben bu arada? Fanat Head Lighthouse.
La bir yerlere geldi ama burada gerçekten bir öyle bir deniz feneri var mıymış bilmiyorum. Mesela üstüne gelince çok da bir şey gözükmüyor. Dünyanın, ha burada bir lighthouse var ama Lighthouse of China'ya bu ne? Burada biraz rotalar şaşmış olabilir. Ya da latitude longitude'ları yanlış girdik ettik. Bilemiyorum. Yani sonuç itibariyle şey, burası neresi bu arada? China. Ee, çok alakasız şeylere gittik şu anda ama Allah, burası Girit mi? Hmm. Sanırım evet. Ege Denizi, Akdeniz. Ee, <laughs> neyse deniz feneri bilgileri tutarlı olmayabilir ama zaten çok önemli değil bizim için o şu aşamada. Neyse gidiyor mesela böyle gibi olabilir. Ee, Şile Deniz Feneri'ne bakalım. O daha şey olur ya. Bize tanıdık. Bu nereye gitti mesela? Ee, ben tabii onu atmasyon girmiştim galiba. Vallahi evet, gerçekten atmasyon girdim <laughs> belli oluyor. Çok acayip bir yere gitti. Şey olarak enlem boylam gibi hani biraz şey olabilir. Şu tarafa doğru çizersek olur. Neyse, niye burada bu kadar takıldık değil mi? Ama böyle işte e, user experience açısından güzel şeyler hoş durabilir sitede. Mesela bu deniz fenerinin yanında küçük bir thumbnail fotoğrafı. E, belki işte haritadaki konumunu gösterecek bir şey, bilgi. E, Google bunu çok güzel yapıyor biliyorsunuz. Siz de kendi e, çalışmanızda gerçekleştirebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle create new lighthouse dediğimiz zaman peki gidiyor mu? Evet, buraya gidiyor. Go back to list dediğimiz zaman dönüyor mu? Bu taraflara dönebiliyoruz. Şeyler hani çalışıyor gibi. Ama tabii ki bu tamamen e, şey deneysel e, yaptığımız şeyler, çok eksik var. Yani mesela işte sayfalama için ileri git geri gitler olması lazım. İşte şu I D'ler böyle gözükmemeli. Bence mesela şu name'in bir link olması I D'yi buraya bağlayıp işte detayına git gibi olabilir. E, şeklinde bu bölümü de bence bırakalım. E, dediğim gibi Bootstrap'te biraz daha bu sayfaları düze, güzelleştirip şey yapmaya çalışacağım. Ama sonuç itibariyle web tarafında en azından bir listeleme, bir işte input formuyla datayı girip gönderme fonksiyonelliklerini az çok hayata geçirdik diyebilirim. Böylece geldik bir bölümümüzün daha sonuna. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.